Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında Fatih Karagümrük'ü 2-1 mağlup eden Fenerbahçe'nin stoperi Çağlar Söyüncü, açıklamalarda bulundu. "İkinci yarıdaki düşüş üzerine çalışıyoruz." Karşılaşmanın ardından konuşan deneyimli stoper, "Maça iyi başladık. Golleri bulduk. İkinci yarıda oyundan düştüğümüz anlar oldu, net pozisyonlar kaçırdık ve rakibe pozisyonlar verdik. Sıkıntılar yaşıyoruz ve bunu geliştirmemiz lazım. Çalışıyoruz. İlk yarı çok çok daha iyi oynadık. Kaçırdığımız net pozisyonlar da var. İkinci yarıdaki düşüş üzerine çalışıyoruz. Objektif olarak bunu söyleyebilirim." İfadelerini kullandı. Fazla özgüvende hataya neden oluyor. Rehavet ile ilgili yöneltilen soruya milli oyuncu, "Rehavetin göstergesi değil. İyi bir takımız, kaliteli isimlerimiz var. 2-0, 3-0'ı yakalayınca insan ister istemez fazla özgüvenli oluyor. Fazla özgüvende hataya neden oluyor. Bunlara çalışıyoruz." Cevabını verdi.